Merhaba arkadaşlar, bugün biber fidanı dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün biber fidanı dikiyoruz ve çok farklı bir konseptle karşınızdayım. Şimdi biber fidanı dikeceğiz. Burada fidanlarımız var. Şöyle gösterelim, yaklaşalım. Şurada biber fidanımız var. Burada poşette gördüğünüz gibi. Daha sonrasında iki tane eldivenimiz var. Şapkamız var. Tam yani köy modundayız şu anda. Hemen eldivenleri giyerek başlayalım şöyle. Evet, eldivenler sıfır bu arada. Evet arkadaşlar, bu ilk böyle çok değişik bir konsept videomuz. O yüzden size bomba bir like bekliyorum. Hemen şöyle eldivenleri giyelim. Evet, giydik. Şimdi burada çapamız var, biberlerimiz var, biber fidanlarımız var. Burada sekiz tane fidan. Ondan sonra da şimdi buraya arkadaşlar bunu önceden e, yapmıştık. Şöyle video, videodan başka önce de yapmıştık birkaç gün önce. E, bun, bunlar gibi sekiz tane daha dikeceğiz. Bakalım, çok heyecanlıyım. Şimdi başlıyoruz. İlk önce ilk önce fidanlarımızı e, şuraya bir koyalım. Çünkü şöyle tarla yeri açacağız. Minecraft oynayanlar bunu iyi bilir. Aynı Minecraft'taki gibi e, tarla yeri açacağız şöyle. Evet, çapımız var. Şimdi başlıyoruz. Evet, böyle başlıyoruz. Evet, devam. Ah, yoruldum. Minecraft'ta bir tıkla bunu yapabiliyoruz. Burada zor oluyor ya. Evet. Gördünüz mü? Şu an biraz oldu gibi. Oldu mu? Evet, olmuş. Oradan bir şey geldi. Şimdi buraya yapacağız. İlk önce bir su içelim, su. Şuradaki toprakları da şöyle, görüntü kirli olmasın. Evet. Büyük toprakları da şöyle yapıyoruz. Tamam. Buradan evet. Projeksiyon bunlar hazırlandı önceden. Şöyle hafif bir ıslatacağız arkadaşlar. Öyle olacak çünkü öyle olması gerekiyor. Şöyle hafiften ıslatıyoruz, yaklaşalım. Şimdi öbür tarafını da sulayacağız. Gördüğünüz gibi şimdi şurasına su dökeceğim. Yani burayı, şu kısmı suladık. Bir de öbür tarafı sulayacağız. Şimdi suluyorum. Evet, şimdi şöyle suluyorum. Evet. Şöyle. İyi gibi oldu.
Evet. Şimdi şunu şöyle şey yapalım. Şimdi bunun yerini açacağız çok az. Fidanlarımızı artık çıkarmanın vakti geldi. Şurada açalım. Eldivenle zor oluyor biraz ama evet. Bu arada çok istedi köydeki e, Şahin abime çok selam yolluyorum buradan. Çok selamlar. Biberin arkadaşlar fidanı. Şöyle yaklaşalım buraya, yaklaşalım. Şöyle bakın, şöyle minik bir, çok az. Şöyle bunun girebileceği yere kadar çukur biber fidanımıza. Şimdi biraz daha açalım. Biraz daha açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet. Şöyle de toprakla hafiften. Bir tane biberi eğer olursa arkadaşlar çekilişte Arda ile Kodla biberi olarak vereceğim bir tane. Sonra e, diğer artık fidanlarımızla aynı işlemi yapacağız. Bu da çok küçük bir fidan. Şimdi bunu da aynı çöp olmayan çomaklısına ekeceğim. Hafiften yine oydum bakın. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu dikeceğim. Yorucu işler bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunu da şöyle oyuyorum bakın. Çok kolay arkadaşlar aslında. Bir tane çomak. Bunu oyuyoruz yerine. Yerini ayarlıyoruz. Ondan sonra biber fidanımızı alıyoruz. beş liralık fidan. Sonra şöyle oyduk. Kapatıyoruz. Üstünü de şöyle toprakla kapattık. Bu kadar. Şimdi yine bu karşısına ekelim şöyle. Evet, şöyle birazcık oyalım. Oyalım, oyalım, oyalım. Evet. Sonra sıradaki fidanımızı alıyorum. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel fidan. Bu da. Evet, şimdi şöyle biraz daha. Şimdi şuradan da toprağını örtelim. Heh. Evet. Hafiften oldu gibi. Şimdi sıra diğerinde. Ama yine bir yorulduk. Hemen minik bir su molası. Ektik, karşısına ekeceğim. Şöyle. Şöyle yerini açtım. Evet. Şöyle biraz elimle şunu atıyoruz. Elimle kazıyorum. Şöyle.
Evet. Şimdi bunu kapatıyorum. Heh. Kapattım. Gördüğünüz gibi. Küçük fidanda sıra. Hemen şöyle. Bak, şunun küçüklüğü kadar, şu kadar falan e, içine gömseniz yetiyor. Hemen şöyle yapalım. Evet. Şu taş, minik taşları alacaksınız bu arada. Yoksa şey olur. Evet. Minik fidanı da diktik. Gö- gömüyoruz. Ve şöyle hafiften üstünü kapatıyoruz. Tamam. Gerçekten yoruldum. Arkadaşlar hala like atmayan varsa bu arada. Bakın yani ne kadar uğraştım. Gerçekten bir like atmayı aşağıdan unutmayın. Uh. Ve iki bine dediğim gibi az kaldı. Arkadaşlar minik bir hatırlatma yapayım bu arada. Ee, yeni logomuz tanıtıldı ve şu anda kanalımızda da güncel yeni logomuz var. Neler düşündünüz? Onu da logoyu nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Video hakkında ilk görüşlerinizi de tabii yazabilirsiniz. Hemen şunları da ekelim. Şöyle gördüğünüz gibi güzel diktik. Şimdi çapamı alıyorum. Şurayı da biraz daha, çünkü yer bitti. İki tane kaldı. İki tane için bir daha yer açmaya gerek yok. Hemen şuraya minik bir operasyonla yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar hayatımda ilk defa bir böyle bahçe işi yapıyorum yani. Biraz yor-, gerçekten yorucu, biraz değil, bayağı yorucu. Ve kolay işler değil. Bu arada e, buradan da bütün böyle bahçeyle uğraşanlara da selamlar. Evet, çöpler falan çıkarsa al-, alın. Ondan sonra hemen şuradan alıyoruz şeyimizi. Açacak şeyimizi. Sonra buraya oyuyoruz. Bakın yaklaşalım. Şöyle. Şöyle onun etrafını girecek kadar. Evet. Gördüğünüz gibi. Sonra şunu koydum. Hafiften şöyle minik bir bastırdım. Sonra bunun etrafını da örttüm. Evet arkadaşlar. Sonuncu biber fidanımıza geldik. İnşallah olur. Ne kadar uğraştık yani. Bu kadar emeğe bunların olması lazım şöyle. Bir iki kilo falan herhalde biber olsun. İnşallah olur. Evet, biberimiz, son biberimiz artık bitiyor. Sonra bunlara bir de can suyu falan vereceğiz. Prodüksiyon tarafından, yani ben tarafından suyu aldık. Şimdi hafiften can suyu arkadaşlar. Bunlar ilk suyu yani, anladınız mı? Öyle sulanması amacıyla yani. Şöyle hemen döküyoruz.
Biber fidanlarımızın dikimini tamamladık. Şimdi şöyle bakalım. Şu biber ve do- içinde domates de varmış. Ben onu şimdi fark ettim. Şu an fark ettim. Şunlar biber arkadaşlar. Şu domates bakın. Ondan sonra şunlar biber. Ve bu kısımda şöyle domates. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da minik minik domatesler. Tabi burada da domatesler var. Gördüğünüz gibi. Gerçekten inşallah yani olurlar. Olursa dediğim gibi şu ilk biberin, şu biber ilk. O ilk biberin bir tanesini <laughs> çekilişte vereceğim. Acı mı tatlı bilmiyorum ama. Ve arkadaşlar kapanışımızı da artık burada yapıyorum. Benim için çok güzel bir deneyim oldu, tecrübe oldu. Ve hayatımda ilk defa hani böyle bir şey yaptım. Bence eğlenceliydi. Siz nasıl eğlendiniz mi? Video güzel miydi? Yorumlara yazarsınız. Bugünlük bu kadar diyoruz arkadaşlar. Şu anda ekranda görünen sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Arduino hakkında ve böyle bahçe işleri hakkında da sorunuzu sorabilirsiniz yani. Daha sonrasında e, ekranda çıkan videoları da tıklayabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.